Doğal gaz çalışması şu anda e, Esenyurt birinci bölge ve ikinci bölge olmak üzere altyapımız tamamen halihazırdadır. E, gaz verilmesi durumunda biz gereken bütün çalışmalarımızı yapmışız. Ancak şöyle bir şey var. Ortak alan, yani kolon tesisatı dediğimiz bir tesisat var. Bu tesisatı da ivedilik bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. E, bunu yapmamız durumunda da benim kat maliklerinden istediğim şöyle bir şey var. Sayın kat maliklerimiz lütfen ama lütfen e, kombilerimizi bir an önce takalım. Kombilerin olmaması durumunda doğal gaz gelse bile biz yararlanamayız. Ancak şöyle bir şey var. Benim şu an hala hazırda e, C üç bloğumda gaz verilmesi durumunda e, kat maliklerimiz bu gazdan yararlanabilirler. E, daha önce Sayın Kaymakam Bey'e de bildirdik. E, bunun dışında e, şu ana kadar gecikme sebebi de doğalgaz geliyor, gelmiyor gibisinden bir türlü tatmin edemediler bizi. Ama son aşamaları biz bizzat gördüğümüz için biz de gereken çalışmaları çok hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Kolon tesisatına da bu hafta en geç bu hafta on gün içerisinde başlayacağız. Yüksekova doğalgaz geliyor diyebiliriz ve aynı zamanda çok mutluyuz. Doğalgaz zaten bugüne kadar gelmemesi üzücü bir olay. Ee, biz de temiz bir havadan yararlanmak istiyoruz. Biliyorsunuz Yüksekova nadide bir ilçemiz. Bu nadide ilçemizin de çok güzel şeylere layık olduğunu biliyorum. Özellikle doğalgazın gelmesi bizi gayet bir mutlu etti. Doğalgaz zaten Yüksekova için büyük bir ihtiyaçtı. Aslında bu iki bin yirmi iki iki bin yirmi yıllarda da gelmesi gereken bir olaydı. Ancak nihayetinde sonuca vardık ve biz çok mutluyuz. E, halkımız çok mutlu. Artık kirli havadan kurtulmuş oluyoruz. E, ne güzel. Bence daha önce gelmesi durumu olmalıyken şimdi geldi. Yine de biz mutluyuz. Son olarak da şöyle söyleyeyim, Sayın, Sayın Valimize, Sayın BOTAŞ Genel Müdürümüze, e, bütün kurum yetkililerine, emeği geçen herkese, özellikle siz basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Beyaz diş, beyaz diş. Mithat abi, senin dairen bitmişti kombi değil mi?
Bugün çok mutluyuz. Özellikle Esenyurt mahallemizde bulunan TOKİ konutlarında bu çalışmaların yürütülmesi için öncelikle ilk burada doğal gaz yakılacağı için bu nedenle çok mutluyuz. Ee, biliyorsunuz daha önceden uzun süredir bir çalışma vardı. Çok şükür yakın zamanda bu sene mevsimlerin elverişli olmasından dolayı da bu çalışmalar son buldu.
E, şu an TOKİ konutları için. E, önümüzdeki birkaç gün içerisinde yetkililerden aldığımız bilgilere dayanarak en kısa sürede e, e, TOKİ konutlarında bu artık doğalgaz yakılacak. Tabii bizler de bu konuda burada bulunan vatandaşlarımıza bu çalışmaların nasıl yürütüldüğü konusunda ve sürekli bilgi veriyorduk. Bundan sonra vatandaşlarımızdan da bu konuda ricamız, istirhamımız şudur. En azından şu an altyapı çalışmaları bitti artık tamamen. Burada TOKİ konutlarında ikamet eden vatandaşlarımız kendi iş tesisatlarını bu konuda e, tedarik edecekler. Yani önümüzdeki sene e, mümkün mertebe artık burada kömür yakılmayacak. Vatandaşlarımızdan da tekrar ricamız budur. E, bu konuda yönetimle beraber bir çalışma yürütüyoruz burada TOKİ yönetimiyle beraber. Vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz. Vatandaşlarımız da yani önümüzdeki Mart ayına kadar bu çalışmaların bitmesini bekliyoruz. Bu yönde de çalışma yürüteceğiz. E, tabii bu konuda siz e, değerli basın mensuplarının vesilesiyle burada emeği geçen başta Sayın Valimiz, BOTAŞ Genel Müdürlüğü, Sayın İlçe Kaymakamımız ve bütün yetkililere mahallem adına, Esenyurt TOKİ konutlarında bulunan vatandaşlarımız adına şükran ve minnetlerimi sunuyorum. İnşallah en kısa zamanda bu çalışmalar memleketimizin tamamına, yani Yüksekova'nın tamamına ulaşır. Çünkü gerçekten bu doğalgaza çok ihtiyacımız var. Artık kömür kokusunu hissetmek istemiyoruz. Bu konuda çocuklarımızın, yaşlılarımızın, engellilerimizin hasta olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla inşallah en kısa zamanda bu çalışmalar şehrimizin tamamına ulaşır. Bizler de rahat bir nefes alırız. E, emeği geçen herkese tekrardan sizlerin vasıtasıyla teşekkür ve minnetlerimi sunuyorum.
Yine birinci bölge, ikinci etap C bloğundayız. Şu anda gördüğünüz gibi kolon tesisatımız bitmiş durumdadır. Biz sadece gazın verilmesini bekliyoruz. Gaz verilmesi durumunda e, bu bloğumuz tamamen gazdan yararlanmış olacak. Çalışmalarımızı diğer bloklarda ivedilik bir şekilde bu hafta hepsini inşallah Allah'ın izniyle bitireceğiz. Gördüğünüz gibi kolon tesisatı bitmiş durumdadır. Ee, diğer kalan kırk sekiz bloğumuzun tamamında da kolon tesisatımızı çekmiş olacağız. Bu kolon tesisatını çektiğimiz durumda kat maliklerden yine ricamız bir an önce ivedilik bir şekilde kombilerini takmalar. Biz bir kat malikimizin evindeyiz. Kombimiz hazır bir durumda. Gaz verilmesi durumunda ailemiz artık doğal gazdan yararlanmış olacak ve mutfağımız artık doğal gazdan yararlanacak. Bu durumda e, biz çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. E, bir an önce gazın verilmesini istiyoruz ilgili yetkililerden.